Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların faydalı olmasını ve devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler açmayı unutmayınız ve sevdiklerinize tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda İslam'da orucun farz oluşu ve orucun önemini anlatmak istiyorum. İslamiyet'te oruç, orucun Arapçadaki karşılığı savmdır. Bu kelime bir şeyden uzak durmak, kişinin kendisini tutması ve engellemesi manalarına gelmektedir. Istılah olarak ise, din ilminde ise tan yerinin ağarmasından güneşin batma vaktine kadar bir gaye uğruna bilinçli bir şekilde yemeden, içmeden ve cinsel ilişkiden uzak durup nefsi dizginlemek demektir. Pek çok hüküm gibi oruç da İslam'ın bidayetinde değil de, İslam'ın başlangıcında değil de Medine döneminde farz kılınmıştır. Tarih olarak hicretin 2. yılının Şaban ayına rastlayan oruç emri üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 9 yıl Ramazan orucu tutmuştur. Oruç, Bakara suresinin 183 ve 184. ayetlerinde farz kılınmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Eyyamen ma'dudat femen kâne minkum merîzen ev ala seferin fe'iddetun min eyyamin ukhar. Ve alellezine yutikunehu fidyetun ta'amu miskin. Femen tetevve'a hayran fehuve hayrun leh. Ve en tesumu hayrun leküm in kuntum ta'lemun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç yazıldı. Yani farz kılındı. İçinizden hasta veya yolcu olan başka günlerden sayısızca tutar. Orucu tutmakta zorlananlar için bir yoksulun günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir. Bir iyiliği mecbur olmadan yapan için bu yaptığı iyidir. Ama orucu tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Oruç Allah'ın emrini yerine getirmek için veya farz yahut vacip olmamakla birlikte onun hoşnutluğunu kazanmak için nafile ibadet niyetiyle mümin belirli bir süre zarfında her türlü yemeği, içmeyi ve cinsi ilişkiyi terk etmesidir. Oruç ibadeti İslam'dan önce de bilinen ve İslam'dakinden farklı da olsa uygulanan bir ibadet idi. Sevgili Peygamberimizin mensup bulunduğu Kureyş kabilesinden olanlar da Aşure günü oruç tutarlardı. Mekke'de Medine'ye hicret edilince burada Yahudilerin de aynı günde oruç tuttukları görüldü. Peygamberimiz bunun sebebini sordu. Bugün Allahu Teala'nın Musa'yı kurtardığı gündür dediler. Bizim Musa ile hak ilişkimiz sizinkinden daha fazladır.
Ve o gün kendisi oruç tuttuğu gibi müminlerin de tutmalarını emretti. Bir yıl sonra Ramazan orucu farz kılınınca Peygamberimiz Aşure orucu için dileyen tutsun dileyen tutmasın buyurdu. Böylece sözü edilen oruç farz olmaktan çıktı, mendup bir ibadet hükmünü aldı. Kur'an-ı Kerim'de geçen üzerinize yazıldı ifadesi aksine bir karine bulunmadığında farz kılındı manasına gelmektedir. Bu ayet hicretin birinci yılında Peygamberimiz tarafından tutulması emredilen aşure orucunun farz olma hükmünü kaldırmış, onun yerine ikinci yılın başında Ramazan orucunu farz kılmıştır. Sizden öncekilerden maksat birinci derecede Yahudiler ve Hristiyanlardır. Çünkü Müslümanların tanıdığı ehli kitaptan olan gayrimüslimler bunlardır. Yahudiler Ekim ayına rastlayan yılbaşlarından 10 gün sonra gün batımından ertesi günün gün batımına kadar oruç tutarlar. Günahların bağışlandığı gün olarak kabul ettikleri bu farz kılınmış oruç gününe Kipur adını verirler. Ayrıca yılın farklı günlerinde tuttukları başka farz oruç ve nafile oruçlar da vardır. Hristiyanlar şeriatında Tevrat olandan başka bir oruç yoktur. Hazreti İsa kendisine peygamberlik gelmeden önce 40 gün oruç tuttuğu için Hristiyan din adamları bunu da ibadet olarak telakki etmişlerdir. Yine Bakara suresinin 185. ayetinde o sayılı günler Ramazan ayıdır. O Ramazan ayı ki insanlığa bir rehber olan, onları doğru yola götüren ve hakkı batıldan ayıran en açık ve parlak delilleri ihtiva eden Kur'an o ayda indirildi. Artık sizden kim Ramazan ayının hilalini görürse o gün oruç tutsun. Hasta veya yolcu olan tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutar. Allah sizin hakkınızda kolaylık ister, zorluk istemez. Oruç günlerini tamamlamanızı size doğru yolu gösterdiğinden ötürü Allah'ı tazim etmenizi ister. Şükredesiniz diye bu kolaylığı gösterir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Sünnetten orucun farz oluşunu şöyle ifade edebiliriz değerli dostlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İslam 5 esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Peygamber Efendimizin Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şahitlik etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucu tutmak, gücü yetenler için Beytullah'a ziyaret etmek olarak ifade ediyor Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte. Diğer bir rivayette ise saçı başı dağınık bir adam Peygamber Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, Allah'ın üzerime oruç olarak neyi farz kıldığını bana haber ver" dedi. Peygamber Efendimiz bunun üzerine şöyle buyurdu. Ramazan ayını yani orucunu farz kıldı. Adam benim üzerimde bundan başka bir borç var mıdır diye sorunca Peygamber Efendimiz hayır, ancak kendiliğinden nafile olarak yaparsan bu müstesna buyurdu. Adam bundan sonra sorularına devam ederek Allah'ın bana farz kıldığı zekattan haber ver dedi.
Peygamber Efendimiz ona İslam'ın gösterdiği yolları ve esasları anlattı. Bundan sonra adam şöyle dedi. Sana ikramda bulunan Allah'a yemin olsun ki bu söylenenlerden ne fazla ne de eksik yaparım. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyurdular. Eğer doğru söylüyorsa bu adam kurtulmuştur yahut cennete gidecektir diye ifade ediyor. Değerli dostlarım, oruç niçin önemlidir? Oruç, namaz, zekat ve hac gibi Rabbimizin yapmakla mükellef tuttuğu ibadetlerden birisidir. O Allahu Teala'nın mükafatını kendi üzerine aldığı, kalemlerin ve defterlerin hesabını tutamayacağı müminlerin içten içe Rabbi ile münasebetinin alametidir. Oruç, geçici beşeriliği terk etmenin, yememenin, içmemenin, şehevi arzu ve istekleri gemlemenin, dünyaya ait bağlardan tecerrüt etmenin, böylece Allah'a yaklaşmanın ifadesidir. Oruç bizlere farz olduğu gibi bizden önce yaşamış olan insanlara da emredilen bir ibadettir. Değerli dostlarım, sevgili Peygamberimizin oruca verdiği önemi arz edip programı bitirmek istiyorum. Her din ve her düşünce kendi tabilerine yapmakla mükellef olacakları bir takım emirler ve nehiler getirmiştir. Hak olsun batıl olsun bütün dinlerde az çok bu mükellefiyet vardır. Bir dini ve düşünceyi temsil eden insan bağlılığını ancak yapacağı bu fiillerle ortaya koyar. Hak ve hakikat dini olan İslamiyet'te temsilcilerine bir takım ibadetleri emir buyurmuş, Müslümanlığın bir şartı olarak bunların yerine getirilmesini istemiştir. Kur'an-ı Kerim meseleleri genelde kapalı olarak, icmali olarak ele alır, özet olarak. Onu tafsil edecek, açıklayacak olan kitabın kendisine inzal olduğu Allah Resulüdür. Zira Kur'an'ın en büyük müfessiri Peygamberimizdir. Orucu bize Allah'ın Resulü nurlu beyanlarıyla anlatmış, bütün teferruatıyla ele almıştır. Burada orucun önemiyle alakalı Resulullah'tan varid olan bir iki kutlu sözü aktarmış olayım. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah şöyle buyurdu. Ademoğlunun her ameli kendi içindir. Yalnız oruç müstesna. Onun mükafatını ben veririm. Zira yemesini ve nefsani arzularını sırf benim için terk ediyor. Oruçlu için iki sevinç anı vardır. Biri iftar ettiği, diğeri de Allah'a kavuştuğu vakittir. Oruçlunun ağzının kokusu Allah katında mis kokusundan daha hoştur. Evet, oruç bu duygular içinde eda edilmelidir değerli dostlar. Oruç tutanın ağız kokusu açlıktan kaynaklanır. Kıyamet günü Cenab-ı Hak katında bu koku miskten, amberden daha hoş, daha nefis ve daha temizdir. Temiz ruhlar olan melaikenin arşı ferşi çınlattıracak bir velvele içerisinde Allah'a karşı kulluk vazifesini yaparken hoşlandıkları kokular vardır. Onlar gül kokusundan çiçek kokusuna, miskten ambere kadar güzel kokulardan hoşnut olurlar.
Mele-i alada güzel kokular, sırlı hazineler açan anahtar hükmündedir. Oruçlunun ağız kokusu da bu güzel kokular cümlesindendir. Bunun böyle olması orucun Allah'la kul arasında irtibat buğutlu bir ibadet olmasındandır. Bu yönüyle oruç kendi derinliği içinde ele alınmalı, yoksa salt ağız kokusu açısından değil. Değerli dostlarım, yine Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Her şeyin zekatı vardır, bedenin zekatı da oruç tutmaktır. Oruç tutmak sabrın yarısıdır. Başka bir yerde de Subhanallah demek mizanın yarısını, Elhamdülillah demek tamamını, Allahu Ekber demek ise yer gök arasını doldurur. Oruç sabrın, temizlik de imanın yarısıdır buyururlar. Allah'ın yüklediği ibadet mükellefiyetini sırtında taşımaya sabretme, ondan gelen şeyler karşısında sarsılmama, sabit kadem olma, onun kapısından ayrılmama, günah fırtınaları ve günah tufanı karşısında kendini koruyup dişini sıkma vesaire bunlar dinin yarısını teşkil etmektedir. Oruç ise sabrın yarısını teşkil eder. Zira sabrın diğer yarısı başka şeylere dağıtılmıştır. Oruçta bir yönüyle şehvat-ı nefsaniyi gemleme olduğu için günahlara karşı sabır, diğer bir yönüyle aç susuz durma gibi hususuyla sıcak günlerde bir işin altına girmekle ibadete karşı sabır vardır. Böylece oruç dinin dörtte birini teşkil etmiş oluyor. Dolayısıyla o dört büyük ve mühim esası olan namaz, oruç, zekat ve hac ibadetlerinden biridir. Ve hem de yukarıda ifade ettiğimiz gibi oruçta hem ibadet-i taate, hem beşeri arzu ve isteklere, hem şehvani duygulara ve hem de beşeri kaprislere bir set çekme ve mani olma vardır değerli dostlar. Allah uğrunda yapılan her işin mutlaka bir sevabı vardır. Onun karşılıksız kalması düşünülemez ama oruca gelince onun sevap yönüyle dengi yoktur. Ebu Umame radıyallahu anh şöyle diyor: Resulullah'a yapmam gerekli olan amel söylemesini istedim. O da oruç tut, zira onun dengi yoktur dedi. Ben yine tekrar ederek aynı şeyi sordum. O oruç tut, zira onun dengi yoktur şeklinde cevap verdi. Ben üçüncü kez yine sordum. O aynen oruç tut, zira onun dengi yoktur buyurdular. Yine orucun sevabına işaretle Peygamberimiz başka bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Allah katında oruç kadar sevaplı bir ibadet yoktur. Diğer bir hadis-i şeriflerinde ise oruç nefsinin çektiği yiyecek ve içeceklerden kimi alıkoyarsa Cenab-ı Hak onu cennet meyvelerini yedirip cennet ırmaklarından içirir. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki oradan sadece oruç tutanlar girebilir. Oruç tutan helalinden rızkını temin ettiği zaman ahirette hesaba çekilmez. Oruç tutanın uykusu ibadet, susması ise tesbih sayılır.
İyilik ve ibadetlerine kat kat ecir verilir. Duası Allah tarafından kabul edilip günahları affedilir. Oruç, kıyamet günü oruçlu için şefaat edecek. Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunup, Ya Rabbi, ben onu gündüzleri yiyip içmekten ve zevklerinden alıkoydum. Bunun için onun hakkındaki şefaatimi kabul buyur diyecektir. Cenab-ı Hak da orucun bu isteğini kabul edip oruçluya şefaat etme izni verecektir. Rabbim hakiki manada kendisine kul olan, oruçlarımızı hakiki manada ifa eden, oruç ibadetini hakiki manada yerine getiren, özellikle aile fertlerimizin ve çocuklarımızın oruç tutması noktasında onlara güzel örnek olan, onları teşvik eden, onların oruç ibadetinden mahrum kalmaması adına onlara İslam'ı ve Kur'an'ı sevdiren anne babalar olmamızı Rabbim nasip eylesin. Oruç ibadeti eğer küçük yaşta alışılmamışsa ileriki yaşlarda insanlar zorlanabiliyorlar. Çocuklarımızı belirli yaşta oruç tutmaya teşvik edelim. Onlara sevdirerek oruçlar tutturalım. Yaşları küçükse tekne orucu dediğimiz yarım gün oruç tutturma, sabır eğitimi yaptırma mutlaka olması gerekiyor. Bugün toplumun çok gergin olması, insanların gergin olmasının en büyük sebebi sabır eğitiminden, sabır antrenmanından uzak bulunmalarıdır. Oruç ibadetinin terk edilmesidir. Ramazan ki Kur'an'ın indirilmiş olduğu ay olduğundan dolayı Ramazan'ın içerisi oruç ve Kur'an'ın inmesi vesilesiyle Ramazan çok büyük değer kazanıyor. Bu ayımızı, bu günlerimizi en güzel şekilde değerlendirebilmeyi Yüce Rabbim bütün dostlarımıza, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.